Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şehrime ev yaptırdım. Arkamda görüyorsunuz. Arkadaşlar ee, bu ev şimdi kimin diyeceksiniz arkadaşlar. Ee, şehrimizi geliştirmek için hem ev yapıyoruz hem de eğer zengin abim gelirse ona hem sürpriz olur şehri. Geleceğim demişti ama arkadaşlar o şehirdeki işlerini yapması lazım. Yani daha yapmadı. Az kalmış. Aramıştım. Yakında gelecek arkadaşlar o da. Ondan ee, sürpriz olur hem diye arkadaşlar. Size kanalıma abone olup arkadaşlar videoya geçmeden önce like atarsanız çok sevinirim. Dün zengin fakir e, gelmedi arkadaşlar. E, yirmi birinci bölüm dün aslında gelecekti ama Ferit haritasını çekmek zorunda kaldık. Ve arkadaşlar arkamda e, gördüğünüz üzere labirent var işte. Bu labirenti şimdi değil de bir dahaki videomda e, labirentten son çıkan, yani labirentten ilk çıkan kazanır adlı video çekmeyi düşünüyorum. Ha, düştük ya. Evet. Ee, o zamana kadar size like atıp videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Videolarımız arkadaşlar bayağı izleniyor ama izleme dakikası yüksek ama geliyor, yani izleme dakikası yüksek geliyor ama arkadaşlar ee, biraz görüntüleme mi düşük diyelim. Abone sayımıza göre görüntülemesi düşük arkadaşlar. Evet, size güveniyorum. Arkadaşlar çoğalabilir. Yani siz izleyerek. Zaten e, bunları sadece izleyenler duyacak. Buraya kadar izleyen herkes arkadaşlar e, fakir adamdır. Aman e, kralsın fakir yazın aynen. Buraya gelen, buraya kadar izleyen herkes kralsın fakir yazın arkadaşlar. Hadi güveniyorum, videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, görünüş şekli böyle evin. Çok güzel ve çok hoş duruyor bence. Şöyle etrafından göstereyim. Ben bile çok beğendim. Ee, işçimiz var arkadaşlar. Ee, Zeki Usta'yı çağırdık geçen bölümden önceki, yani bir önceki bölümde bir serimiz vardı. Bura camları da arkadaşlar sabah kırıldı. Ee, market işte onları da getirteceğiz. Arkadaşlar taşırken yanlışlıkla üstümüzden düştük. Ben de yardım ediyorum. İşçi hızlı bitsin diye buralara yatak koyduk arkadaşlar. Ee, zengine sürpriz olsun abime. Buraya da böyle arkadaşlar yatak koyduk. İki odada yaptık. Ee, burada arkadaşlar rüzgar kalacak. Ee, yani rüzgarla e, ağaça kalacak arkadaşlar. Burada da Öykü ile e, Mira, yani yok. Karıştırdım ya. Çocukların ismini falan. Neyse arkadaşlar, gelince konuşuruz onlara.
Evet. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bence. Şimdi size labirent olayını hemen anlatayım arkadaşlar. Şu kapımı örteyim de. Evet, labirent arkadaşlar. Ben yarış, e, ben de yarışacağım. Hem e, arkadaşlar ilk bitiren kişi ödüller hazırlayacağım. E, en son taraf, ay düştük, şimdi nasıl çıkacağız? Bir dakika, şu yeri kırmak zorundayım. Çıkmak tek çare bu arkadaşlar. Allah. Aa, bir fikir geldi. Ya şöyle kalsın işte ya. İşte arkadaşlar en son taraf şurası. Neresi lan orası? Ha, şu taraf. Hemen gidelim. Ay düşüyorduk az kalsın tekrar. Buraları bir kat daha arkadaşlar çıkartırız. Hemen şuradan. Oo. Hı. Arkadaşlar böyle işte. Çıkış buraya. En son arkadaşlar buraya bir hediye koyacağız. Ödül yani sandık. Chest. Allah arkadaşlar ödülü alan kişi yani çok şanslı olacak gibi bir şey. Yani labirent böyle arkadaşlar. Ben de şimdi e, şuradan çıkayım hemen. Başka kalmadı toprak. Oh. Daha buraları da arkadaşlar böyle yaptık. Şey olsun yani kimse geçemesin diye. Troll amaçlı yaptık. Nereden geçelim? Şuradan geçelim hemen. Ha, aynen şuradan hemen kır geç. Böyle işte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kısa olabilir. Ama şehirde daha maceralarımız yok. İleride çok maceramız olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.